Merhaba arkadaşlar, ben fizyoterapist Ömer Güngür. Bu videoda sizlere çoğu kişinin yaşadığı bir durum olan kulunç ağrısından, yani tıptaki ismiyle tetik noktadan bahsedeceğim. 7'den 70'e herkesin yaşayabildiği bu durumdan sizlere göstereceğim egzersizlerle kurtulacaksınız. Sevgili arkadaşlar, kulunç ağrısının daha iyi anlaşılması için videoyu animasyonlarla destekleyeceğim. Ancak buna karşılık videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi video 4 bölümden oluşacak. İlk bölümde kulunç ağrısının ne olduğunu, ikinci bölümde sebebini, üçüncü bölümde nasıl oluştuğunu, dördüncü bölümde ise egzersizlerden bahsedeceğim. İlk bölümle başlayalım. Arkadaşlar, kulunç yani tetik nokta kaslardaki fibröz doku dediğimiz bağ dokusunun kas hücreleri arasında büyümesidir. Bunun sonucu kaslar sertleşir. Sertleşen bu dokulara dokunduğumuz zaman düğüm şeklinde olduğunu hissederiz. Ayrıca hafif şekilde bir basınç uygulandığında bile ağrılı reaksiyon verir. Tetik noktalar tüm vücutta görülebilir. Ancak en çok iki kürek kemiği arasında olduğunu görüyoruz. Tetik nokta yani kulunç bilinenin aksine kaslarla ilgili bir hastalıktır. Kemiksel bir durum söz konusu değildir. Bu durumdan şikayetçi olan kişiler sıklıkla şiddetli ve batıcı ağrıdan söz eder. Peki kulunç ağrısı neden olur? İlki kasların dengesiz ve aşırı yüklenmesi. Buna örnek olarak tekstil işçileri verilebilir. Tekstil işçilerinde gün boyu aynı hareket yaptıklarından dolayı tetik nokta oluşması muhtemel. İkincisi postüral bozukluklar. Arkadaşlar, skolyoz, kamburluk ya da boyun düzleşmesi gibi postüral bozukluklarda bazı kaslar kısalır ve bazı kaslar uzar. Kaslara binen aşırı stres nedeniyle tetik noktalar oluşur. Kulunç ağrısı yaşayan çoğu kişide upper cross sendromu olduğunu görürüz. Upper cross sendromunda tablo şöyledir. Üst trapez ve göğüs kasları gerginleşmişken derin boyun fleksörleri ve alt ve orta trapez zayıflamıştır. Bizim yapmamız gereken şey ise gergin kasları esnetip zayıf kasları güçlendirmek. Böylece kasları ideale yakın hale getirip kaslara binen yükü azaltabiliriz. Üçüncü neden yanlış hareketler. Arkadaşlar, anatomik sınırları zorlayacak hareketler yaptığımız zaman kulunç ağrısıyla karşılaşabiliriz. Dördüncüsü ise stres. Stresli bir işiniz olabilir ya da çalıştığınız ortamda sizi strese sokan bir takım unsurlar olabilir. Bu unsurları olabildiğince elemeye ve azaltmaya çalışın. Aksi takdirde kulunç ağrısıyla baş edemeyebilirsiniz. Ayrıca olabildiğince gevşemeye ve rahatlamaya çalışın. Kulunç ağrısı yani tetik noktanın oluşum mekanizması şöyledir. Normalde kaslar saç telleri gibi liflerden oluşur. Bu lifler birbirinden ayrıdır. Eğer bu liflerden birkaçı birleşirse kas lifleri elastik yapısını kaybedip kemiğimsi bir yapıya dönüşür.
Bunun sonucunda tetik nokta oluşur. Bu tetik noktaların sayısı fazla ise buna miyofasyal ağrı sendromu denir. Peki kulunç ağrısı nasıl geçer? Arkadaşlar, halk arasında kulunç kırmak diye bir deyim vardır. Bu tamamen mecazi bir söylemdir. Çünkü ortada kırılacak bir şey yoktur. Sorun kaslardadır ve biliyoruz ki kaslar yumuşak dokudur. Şimdi kulunç ağrısını yani tetik noktaları azaltmak için yapılabilecek egzersizlere bakalım. Arkadaşlar, kulunç ağrısını veya tetik nokta ağrısını 10 dakikada kesmek mümkün. Öncelikle söylemem gereken bir şey var ki bitkisel yöntemlerle bu durumu çözebileceğini söyleyen birçok kişi var ve uydurma kürlerle ağrıyı kesebileceğini söyleyenler de haliyle mevcut. Ancak birkaç bitkiyi ezip sırta sürmekle durumu kökten çözemeyiz. Az sonra söyleyeceğim uygulamalar ile ağrıyı kesebilirsiniz. Ancak bu kısa süreli bir çözüm olacaktır. Kulunç ağrısının kesin çözümü için sorunun kaynağını bulmalı ve ona göre uygulamalar yapılmalı. Benim bu videoda göstereceğim uygulamalar ve egzersizler iki çeşit olacak. İlki ağrıyı anında kesecek olan egzersizler, ikincisi ise postürünüzü ve kas gerginliklerinizi azaltarak sorunu kökünden çözmeye yarayacak olan egzersizler. Ağrıyı anında kesmek için yapılabilecek uygulamalara bakalım. İlk önce bir adet sıcak su torbasını ağrıyan bölgenize 10 dakika boyunca koyun. Bu arada gevşemeye çalışın. Eğer sıcak su torbanız yoksa bir havluyu ütüyle ısıtıp aynı şekilde ağrıyan bölgeye koyun. Gevşedikten sonra çevrenizde bulunan birinden tetik noktaları tespit edip baş parmağıyla bastırmasını isteyin. Çok fazla bastırmasına gerek yok. Orta şiddette ve her noktayı bir dakika boyunca kesintisiz olarak bastırmalı. Daha sonra ağrıyan noktayı baş parmağıyla dairesel şekilde ovalamalı. Bu fibroz dokunun dağılmasını ve yumuşamasını sağlayacaktır. Bu uygulamalar bir miktar acılı olacaktır. Ama dayanmaya çalışın. Sonunda rahatlayacaksınızdır. Peki çevrenizde kimse yoksa ne yapılabilir? Bu durumda bir tenis veya lakros topuyla kendiniz uygulama yapabilirsiniz. Arkadaşlar, bu şekildeki bir topu kırtasiyeden temin edebilirsiniz. Topla kaslarımıza belli bir basınç uygulayarak kaslarımızı rahatlatıp ağrıyı azaltabiliyoruz. Öncelikle ayakta bir duvara yaslanın. Topu sırtınıza ve ağrıyan bölgeye yerleştirin. Topun düşmesine izin vermeden topu sırt bölgesinde hareket ettirin. Sağa, sola veya yukarı aşağı şekilde gidip gelin. Ağrılı noktayı bulduğunuz an durup kendinizi geriye doğru bastırın. Bu şekilde tetik noktaya basınç uygulamış olacaksınız. Bu egzersizi her iki tarafa 3-4 dakika boyunca uygulayın. Bir diğer egzersiz için sırt üstü uzanın. Ayaklarınızı kendinize doğru çekip çengel pozisyonuna gelin. Topu iki kürek kemiğinin arasına yerleştirin. Ancak tam ortasına değil. Buraları bir yere yerleştirip tetik noktayı bulun. Sonrasında kolunuzu yavaş şekilde 90 dereceye getirin ve kolunuzla ileri doğru uzanıyormuş gibi gidip gelin. Bunu her iki taraf için 3-4 dakika boyunca yapın. Zaten rahatladığınızı hissedeceksiniz.
Uzun dönemde ağrıyı kesmek, yani sorunu kaynağından çözmek için yapılabilecek uygulamalara bakalım. Arkadaşlar, öncelikle az önce anlatmış olduğum Upper Cross sendromu çözmeliyiz. Upper Cross sendromunda gerginleşen üst trapez ve göğüs kaslarını esnetip güçsüzleşen derin boyun fleksörleri ve alt trapezi güçlendirmeliyiz. Bu şekilde postürünüz düzelecek ve kasların taşıdığı yük azalacaktır. Duruş bozukluklarının kulunç ağrısına ve tetik noktaya sebep olduğu kesindir. İlk egzersizi derin boyun fleksörlerini güçlendirmek için yapacağız. Derin boyun fleksörleri güçsüzleşen kişilerde boyun düzleşmesi görülür. Postüral ağrıları azaltmak için bu kasın güçlendirilmesi gerek. Sırt üstü yatın. Dizlerinizi karna doğru çekin. Elinizle çenenizi tutun ve çenenizi aşağı doğru bastırın. Ağzınızı açmadan başınızı döndürün. Bu egzersizi 3 set 10 tekrar yapın. Bunu belli bir zaman uyguladıktan sonra artık kolay gelmeye başlayacaktır. Bu noktada hareketi zorlaştırmak için başınızı kaldırıp bu şekilde yapın. İkinci egzersiz trapez germe. Trapez kası üst, orta ve alt olmak üzere 3 parçadan oluşur. Üst trapez genelde gerginleşir. Orta ve alt trapez ise zayıflar. Gerginleşen üst trapezi germek için elinizin tersini sırtınıza götürüp omzunuzu aşağı bastırın. Başınızı yana ve aşağı doğru eğin. Bu noktada trapez kasında gerginlik hissetmeniz gerek. Daha sonra başınızı sağa ve sola çevirin. Toplamda her iki tarafa 4 dakika yapmanız yeterli. Üçüncü egzersiz pektoral germe. Pektoral kaslar iki tanedir. Büyük olan pectoralis major, küçük olan ise pectoralis minor'dur. Bu kasların gerginleşmesi durumunda omuz öne düşer. Pektoral kaslar göğüs kasları olarak da bilinir. Germeyi odanın köşesinde yapacağız. Kolunuzu 90 derece açıp el bileğinden dirseğe kadar duvarla temas edecek şekilde pozisyonlayın. Kendinizi yavaş şekilde öne doğru eğin. Gerginliği hissettiğiniz anki pozisyonda 30 saniye bekleyip başlangıç pozisyonuna dönün. Hareket sırasında omuzlarınızın yukarı gitmesine izin vermeyin. Bu hareketi 10 kez 30 saniye şeklinde uygulayın. Gerginleşen pektoral kaslar omuzu öne çekip orta ve alt trapezin zayıflamasına sebep olur. Bu kasların güçlendirilmesi kulunç ağrısını azaltacaktır. Bunun için bir pilates bandına ihtiyacımız var. Bandı halka şeklinde bağlayıp elinize geçirin. Bir elinizle bandı bastırın ve diğer elinizle bandı aşağı, yana ve yukarı açın. Hareket boyunca kürek kemiklerinizi stabil tutmaya çalışın. Bir tarafı yaptıktan sonra diğer kola geçin. Bu hareketi her iki tarafa 20'şer defa yapmanız yeterli. Pilates bandınız yoksa üzülmeyin. Bu hareket ile bir önceki egzersizle aynı etkiyi almanız mümkün. Yüzüstü yatın. Elinize havluyu alıp hafif şekilde çekerek bir gerginlik oluşturun. Sonrasında kollarınızı öne doğru götürüp getirin. Tüm hareket boyunca havludaki gerginliği sürdürmeye çalışın. 3 set 10 tekrar yaptıktan sonra hareketi bitirin.
Altıncı egzersizi göğüs, üst trapez ve ön deltoidi esnetmek için yapacağız. Bu egzersizi de bir pilates bandı ile yapacağız. Pilates bandınız yoksa bir havlu da aynı görevi görecektir. Elinize bandı alın. Avuç içleriniz aşağı baksın. Bandı hafif yana doğru çekerek bir gerginlik oluşturun. Daha sonra dirsekleri bükmeden kollarınızı arkaya doğru döndürün. Omuzlarınızı yukarı kaldırmamaya özen gösterin. Bu hareketi 20 kez yapmanız yerinde olacaktır. İlerleme için bandı her hafta 1 santim daha dar tutmaya çalışın. Alternatif olarak bu hareket yapılabilir. Ellerinizi arkanızda kavuşturun. Kürek kemiklerinizi sıkarak ellerinizi yavaşça arkaya doğru kaldırın. Dirseklerinizi bükmeden kaldırmanız önemli. Bu hareketi pilates bandınız yoksa yapın. 20 kez yaptıktan sonra diğer egzersize geçin. Son hareketi torasik mobiliteyi arttırmak için yapacağız. Bu hareketi foam roller ile yapın. Foam roller'ınız yoksa bir havluyu katlayıp foam roller gibi kullanabilirsiniz. Bu hareketi yapmamızın amacı kamburlaşan omurgayı esnetip normalize etmek. Ayrıca foam roller tetik noktalara masaj etkisi yapacaktır. Foam roller'ı iki kürek kemiği arasına yerleştirin. Ellerinizi arkaya doğru uzatarak esneyin. Birkaç defa derin nefes alıp başlangıç pozisyonuna dönün. Bunu toplamda 3 dakika yapın. Egzersiz kısmı bitti. Uzun dönemde ağrıyı kesmek için yapılabilecek diğer şeylere bakalım. Ağrı hissettiğiniz zaman kendinizi gevşetmeye çalışın. Gevşemek için 10 defa burnunuzdan derin nefes alarak dudaklarınızı büzerek üfleyin. Gün içerisinde diyafram solunumu yapmaya çalışın. Diyafram solunumunu öğrenmek için kullandığınız eli karna, diğer eli göğsünüze yerleştirin. Derin nefes alın. Bu sırada nefesi karna çektiğinizden emin olun. Nefesi alırken göğüs değil karın yükselmeli. Bunu gün içinde olabildiğince sürdürmeye çalışın. Tek taraflı sırt çantası veya yük taşıma yapıyorsanız bunları iki elinizle yapın. Aksi takdirde bir taraf güçlenir ve kaslar arasındaki dengesizlik artar. Bu da kulunç ağrısı ve duruş bozukluğu olarak geri döner. Gün içerisinde oturma şeklinize dikkat edin. Sandalyeye dik şekilde oturun. Bel çukuruna bir havlu veya yastık yerleştirin. Sandalye yüksekliği ayaklar yerle tam temasta olacak şekilde ayarlanmalı. Uyku şeklinize dikkat etmeniz gerek. Ne çok kalın ne de çok ince yastık kullanmayın. Stresten olabildiğince uzak durun. Her ne kadar ülkemizde stressiz bir yaşam mümkün olmasa da stresi minimuma indirin. Bu sayede ağrılarınız önemli ölçüde azalacaktır.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Merak ettiğiniz soruları yorum kısmında sorabilirsiniz. Sizden ricam kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.